Biz balon patlatmacı oynayacağız.
Arkadaşlar merhaba.
İşte bugün biz balon patlatmacı oynayacağız. Böyle balonları patlatacağız. İçinden de çıkarsa mı?
Bana top var.
Evet.
Söylemiyorum ki hadi.
Bakalım iç- içindekileri en çok hanginiz bulacaksınız?
Başla.
Ama iğnelere dikkat edin, tamam mı? Hadi başlayın.
Bakın.
<laughs> Evet, Öykü'nün biri oldu.
Benim, benim patlamıyor ki.
Hadi. Başka başka patlat.
Sen bu. Ama patlatamıyor. Çok yüksek ses çıkıyor diye.
Bir şey olmaz. Korkacak bir şey yok, hadi. Bak Öykü patlattı. <laughs> Hadi. Heh.
Bir şey çıkmadı.
Evet, Mina'nınki boş çıktı. Hadi Öykü.
Patlatamadım.
<laughs>
Patlat patlamıyor ki. Evet.
Evet, patlamadı. Heh.
İçinden boş çık.
Boş. Evet. O da boş.
Boş.
<laughs>
Boş çıkıyor. Hep boş çıkıyor.
Hadi.
O da boş. O da boş.
Evet, o da boş.
Ay ya. <laughs> Bu da boş.
Ya evet anne, hepsi boş.
<laughs> Bilmiyorum, hadi.
Bir dakika.
Patlatın.
Patlatacağım.
Burada hiçbir şey yok.
Patlatmadım ki. Anne burada büyük iğne lazım bana. Ya. Yok ses çıkmaz ki. Patlamıyor ki.
Bence o da boş.
Zaten oy.
<laughs> Evet, o da boş.
Ben bunu patlatayım.
Ne korktum.
Ya hepsi boş çıktı.
Ne basit abla.
Ya ben patlatamadım.
Turuncuyu patlatın. O patlamaz Minacığım. O biraz şey yapmış.
Ne? Ya yok hiçbirisinde. Ay onu ver, onu ver, onu ver.
Onda hiçbir şey yok anne, değil mi? Ver topu.
Of, hiçbir şey çıkmadı ki.
Ver topu.
Evet arkadaşlar, sadece bir tanesi doluymuş. Onu da Öykü bulduğu için Öykü kazandı ama Mina buna biraz bozuldu.
Ama, ama, ama onu Öykü biliyordu, ben de biliyordum.
Evet. Bizim boncuklarımız var.
Aslında biz Hı.
Ee, bizim bu ya, evet, bu ya olmadı.
Aslında biz...
Atak.
Aslında biz üç dört tane balona koymuştuk ama niyeyse hepsi boş çıktı.
Hayır, üç dört tane de sen düşürmedin bazılarını.
<laughs> Hepsini şişirdik.
E birkaç tane daha kalmıştı, onlar düşmüş. İçinde bir şey vardı.
Hı.
Bir tane turunculu bozuk çıktı.
Ve sadece bir tane to şey top çıkmadı. Başka bir şey çıkmadı. Evet.
Ben bir, ben bir daha alacağım bundan Mina.
E peki şeyleri ararsak, onları ararsak olmaz mı?
Hı. Arayalım.
Ha?
O zaman biz balonları arıyoruz şimdi. Bakalım bulabilecek miyiz içi dolu balonları.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar şimdi ben bunu patlatacağım.
Evet.
İçinden neredeler?
<laughs> Evet, dolabın oraya kaçtı.
Orada kaçtı, gördüm gene. Evet, şimdi bunu.
O senin olsun, tamam mı?
Evet, iki tane bulduk. İkisi de doluymuş. Evet, Öykü sen elindekini patlat.
Ervan. Ya o zaman iki kişi kalıyor.
Tamam, beraber patlatın hadi. Bir, iki, üç. <laughs> Patlatın. <laughs>
Ben korkuyorum.
Ben de korkuyorum.
Ben patlatamam sonuncusuna.
Ben mi patlatayım?
Ben de patlatacağım.
Hadi gelin bakalım ne varmış içinde.
İçinde de var.
Aa, Öykü patladı. <laughs>
Yine.
Tamam.
Ya keşke, keşke beraber kalsaydık.
Evet.
Keşke beraber kalmasaydık.
Nerede?
Atom.
Neyse artık yapacak bir şey yok. Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar güle güle. Sizi çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Kocaman öpüyoruz. Güle güle.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Güle güle.